Savaştıklarım uğruna kendimi bitirmemiş miyim? Görmemi engelleyen perdeleri indirmemiş miyim? Sesini duyduğum her gün en mutlu günüm benim. Bedenimi maalesef doğmadan önce kilitlemişim.
Bir duman alırsın hayattan, beklentiler her günü yalanlara çeker aslında bir yanımız, boş kalsınlar olma sen. Alırsın hayattan, beklentiler her günü yalanlara çeker aslında bir yanımız, boş kalsın darılma sen. Alırsın hayattan, beklentiler her günü yalanlara çeker aslında bir yanımız, boş kalsın darılma sen. Alırsın hayattan, beklentiler her günü yalanlara çeker aslında bir yanımız, boş kalsın darılma sen.